Evet. Değerli arkadaşlar merhabalar. Şimdi malumunuz bugün YouTube kanalında bir bildiride bulundum. Bu bildiriye dair nelerin sebep olduğunu bahsetmek istiyorum ve bir yandan da duymayan, okumayan arkadaşlar için bildirideki kararlardan bahsetmek istiyorum. Şimdi şuradan başlayalım istiyorum arkadaşlar. Öncelikle benim bulunduğum zemini anlamanızı istiyorum. 2020'nin sonlarında ücretli olarak çekmiş olduğum eğitimlerimi son anda vermiş olduğum kararlarla YouTube'da ücretsiz olarak yayınladık ve bu yapmış olduğumuz eylem neticesinde silsile başladı ve hani güzel içerikler oluşturarak YouTube'da belirli bir kitleye hitap ettik arkadaşlar. Ben bu süreçte oldukça zevk aldım ve hala da zevk alıyorum ve devam etmek istiyorum. Ama şimdi ilk önce şunu bilmenizi istiyorum. Ben YouTube'a girerken herhangi bir kanal oluşturarak girmedim. Çünkü benim zaten YouTube'da 2012 yılından beri bir kanalım vardı ve 2013 yılından beri de düzenli olarak belirli eğitim içeriklerini orada yayınlıyordum. Ve bir yandan birçoğunuz biliyorsunuz ki gencayyıldız.com üzerinden teknik makaleler yayınlıyorum. Yani geçen Mart'ta birkaç ay önce 10. yılımızı doldurduk. Yani anlayacağınız arkadaşlar, ben belirli bir zeminden geldiğim için sizlerden belirli beklentilere sahip olacak şekilde 2020'nin sonlarında bir eylemde bulunmadım. Sadece yapmış olduğum işin artık hani dedim ki ulan paralı madem bir iş yapacağız ama buna para veremeyecek olanlar da var. Ticarete aykırı bir şekilde duygusal düşündüm ve böyle bir hamlede bulundum. Pişman mıyım? Hiç değilim. Gayet de mutluyum. İyi ki de yapmışım. Bunda bir sıkıntım yok. Ve bundan sonra da ücretsiz içerikleri, ücretsiz eğitimi, eğitimle kurulan dostlukları destekleyen, isteyen, arzulayan birisiyim. Bunu da bilin. Ama burada bir hedefsizliğin vermiş olduğu bir tökezleme yaşadık. O da şöyle. Şimdi ben YouTube'da bu eğitim içeriğini yayınlarken herhangi bir hedefim yoktu. Nasıl hedefim yoktu? İşte şu kadar abonem olsun, şu kadar para kazanayım, şöyle olsun, böyle olsun diye bir derdim yoktu. Orada ben bu işe girişirken sadece şunu düşünüyordum. Ya burada insanlardan hani bir kitle oluştururuz. Oluşturduğumuz kitleden benim için çok önemli ama bir hayır duası alırız. Bir camiamız olur. Bir danışacağımız, yarın yazılımla ilgili bir projeye girdiğimizde bir havuzumuz, bir kaynağımız, bir şeyimiz olur. Bunun dışında ben ticaret de yapıyorum bir yandan. Tamam, bir kamu kurumunda çalışıyorum ama bir şirket ortaklığım var. Bu şirket üzerinden de ticaret güderim. Burası da yine benim için havuz olur. Yani her açıdan değerlendirebileceğim güzel bir işe imza attım. Tamam da bir hedefim yok. Hedefsizlik de şöyleydi arkadaşlar. Yani bu kanalda beklentim ne? İnanın ki kanalda herhangi bir beklentim yoktu. Özellikle abone sayısıyla ilgili hiç mi hiç beklentim yoktu. Onun için ben abone sayılarına bakmıyordum arkadaşlar. Sadece bir 5000 olduğumuzda komiklik olsun diye bir içerik çektim. Onu yayınladım. Hani 10.000'de de çekeriz dedim ama ne 10.000'de ne de 15.000'de çekmişliğim var. Şu anda 20.000'e yakın bir abonemiz var. Yani 18.000 bilmem kaç. Önemli mi? Değil.
Ama burada şöyle bir eksikliğimiz var. Şimdi son zamanlarda özellikle belirli arkadaşlardan, belirli öğrenci kesiminden, yani belirli öğrenci kesimi yanlış olur, şöyle diyelim. Son zamanlarda insanlardan bana şöyle mesajlar geliyor. Ya hocam sen neredeydin? Madem bu içeriği çektin niye benim haberim yok diyor ve adam benim 2 yıl önce çekmiş olduğum içeriğe gidip bugünden başlıyor ve bana bu mesajı atıyor. Yani bu adam benim 2 yıl önce başlattığım kampanyaya bugün erişebiliyor. Şimdi bu da bana şöyle düşündürüyor. Ya benim doğrudan bir hedefim olmayabilir. Ama ve lakin dolaylı yoldan bir hedefim var. Nedir o? Ne yapıyorum ben? Yazılım içerikleri çekiyorum. Kayda alıyorum ve bunları yayınlıyorum. İster istemez hedef kitlem var. Yani aşçılara ya da ne bileyim bekçilere ben bunu çekmiyorum. Yazılımla ilgili meramı olan bir kitleye hitap etmek istediğim için bunları çekiyorum. Dolaylı yoldan olan bu hedefi arkadaşlar ne kadar başarısız olduğunu görmüş olduk. Yani benim bir hedefimin olmaması demek ki bu arkadaşlar son zamanlarda çok mesaj geliyor. Yani bunu madem çektim benim niye haberim yok diyor. Demek ki biz bu insanlara erişememişiz. Hedefsizliğin bedelini hem ben ödemişim, yani burada vermiş olduğum emekle istediğim insanlara erişememişim, hem de bir yandan da buna ihtiyacı olup uzun vadedir kaynak arayan insanların bu kaynaklara erişmesini sağlayamamışız. Dolayısıyla yaptığımız biraz beyhudeye dönmüş. Tabii ki de çok değerli bir kitleye ulaştık. Tabii ki de ciddi manada benim değer verdiğim dostluklar kurduk. Çok ayrı diyaloglar kurduk. Yani ilişkisel anlamda sizlerle bir bağ kurduk. Bunda şüphem yok. Hep şunu diyorum, bir parti kursam belirli bir kitlem var yani. Onun farkındayım. Ama şu da var arkadaşlar. Biz nasıl oldu da bu arkadaşlara erişemedik? Yani adam Object Oriented'la ilgili içerik arıyor ve ben Object Oriented'la ilgili içeriği çektiğim günden bugüne kadar belirli bir tarih geçti. Bu adam ne Gençay Yıldız'ı biliyor, ne Gençay Yıldız'ın kanalını biliyor, ne bloğunu biliyor, hiçbir şey bilmiyor. Ya ben diyorum ki hasbelkader bu sektördeyim. Birkaç yıldır bununla ilgili bir iz bırakmışlığım var zannediyorum ama hiç bilmeyen çok kişi var. Bunlar yeni yeni beni öğrendiklerinde bununla ilgili tepkilerini gösteriyorlar. Tabii buradaki tepkide herhangi bir sıkıntı yok. Ben sadece eksik olan noktayı yakalamaya çalışıyorum. Biz nasıl oldu da belirli bir kitlede sıkıştık kaldık. Yani 2 yıldır bana aynı adam yorum yazıyor. Ya normal değil, değil mi? Bir eğitim serisinde baştan sona kadar yazan arkadaşlarımız var. Yani özellikle bakın belirli serilerimizde belirli kişiler yorum yazıyor. Şimdi bu çok organik bir davranış değil. Ya da çok haddinden fazla organik bir davranış. Dolayısıyla hedefsizliğin getirdiği bir gedik var arkadaşlar. Bu gediği benim artık kapatmam gerektiğinin farkına vardım. Peki buradaki hedeften kastımız ne? Şimdi normalde dedim ya, benim abone sayısı falan filan bunların peşinden koşacak birisi değilim. Hiçbir videomda da abone olun, yok şöyle katılın, yok böyle yapın falan demişliğim de yoktur. Ya bunu zaten sizler de biliyorsunuz. Beni izleyen arkadaşlar ne demek istediğimi çok iyi biliyorlar. Böyle bir kaygım yok. Ama şunu gördüm ki metrik önemlidir. Yani buradaki metriklerden birisi abone sayısıymış. Ve abone sayısıyla hedef kitleye ulaşabilmek YouTube algoritmaları gereği Bir katsayı olarak düşünebilirsiniz. Demek ki ben önemsemediğim bu kriteri YouTube camiasındaysam eğer önemsemem gerekiyormuş arkadaşlar. Haliyle şunu da gördük. Şimdi ben önemsemedim ama bazı insanlar var. Özellikle kanaldan istifade ediyorlar ama sıra arkadaşına bile benimle ilgili, kanalla ilgili herhangi bir bahsi geçen bir konu olmamış. Ya da ikisi de yazılımla alakalı bir sektördeler ama bahsetmeyen arkadaşlarımız olmuş. Bununla ilgili de bana birkaç tane bildiri geldi. Ya hocam seni bizi duyabilmemiz için şans eseri denk gelmemiz gerekiyor falan diyenler oldu. Şimdi bunu diyen arkadaşlar olunca ben gene uyandım. Nihayetinde belirli kitlemiz var ama bu kitlenin içerisinde paylaşmayanlar da var. Bunu şöyle düşündüm arkadaşlar. Şimdi beni şöyle yorumlayın. Diyelim ki ben kadın haklarını savunan birisiyim. Şimdi kadın haklarını savunuyorum ama bundan haberdar olan 3 tane kadın var. Yani kim neyler benim kadın haklarını savunmamı, değil mi? Ve daha da kötüsü, işin vahşi noktası, bu 3 tane kadın başka kadınlara söylemiyor. Yani benim verdiğim mücadeleyi sadece kendileri istifade etsin istiyor. Şimdi burada bambaşka konuya gider değil mi olay? Yani sağ olsunlar ki paylaşanlar, ciddi manada bunun için emek verenler oldu ama bir o kadar da şu anda kanaldan istifade edip de ne kendisi abone olanlar ne de başkasına paylaşanlar var. Yani burada madem ki ben bir yola çıktım, madem ki bir mücadele veriyorum, madem ki bir eğitim sektöründe ya da şöyle diyeyim bu işle alakalı meramı olanlara hizmet etmek istiyorum. Burada hizmet alanların da bir zahmet elini taşın altına sokup belirli arkadaşlara, yani çevreye bir nebze olsun kendi imkanları her neyse bunu duyurmaları gerekiyor. Bu işler böyledir. Birazcık kolektif hareket etmemiz gerekiyor. Doğru mu? Yani bunda haksız olduğum ne nokta var? İlla abone olun diye, illa kanal işte neydi o katıl butonundan şey yapın diye dilenmek mi gerekiyor? Şimdi bunu düşündüğümde gittim bazı kanallara baktım. Özellikle bazı kanallara bakın, yadırgamıyorum. Adamın amacı olabilir. Daha adamın 2000 abonesi varken kanalıma abone olun, yok katılımı açın, yok bilmem ne yapın, şu kadar destek olun falan diye adam eğitim veriyor, hakkıyla güzel eğitim veriyor. Dibine kadar baş üstüdür, hani hiç sıkıntı yok ama adam bunu ticari olarak yaptığını gösteriyor ve niyeti belli. Bakıyorum bu niyetle hareket ederken ona abone de olan var, katılan da var. Ya arkadaş illaki biz bu şekilde ortaya koyduğumuz içeriklerde herkese ne yapması gerektiğini söylemek zorunda değiliz diye düşünüyorum. Zaten herkese değiliz. Evet, onun da farkındayım. Nihayetinde belirli bir kitle var ki benden daha çok mücadele edip bu kanalın büyümesi için hakikaten bana öneride de bulundu. Benimle toplantıda yaptı. Bana sormadan Twitter'da orada burada yayınlarda da bulundu vesaire. Bunu yapanlar var ama büyük bir kitle sadece ben istifade edeyim, gireyim, izleyeyim, ondan sonra çıkayım diyerek böyle bir politika güdüyorlar. Şimdi bireysel olarak bu politikada haklı olabilirsiniz ama şimdi olayın şu boyutu var. Ben İçerikleri mümkün mertebe hassasiyette çekmeye çalışıp içeriklerin materyallerini de önceden hazırlayıp sizlere elimden geldiğince bilgim doğrultusunda kaliteli içerikler sunmaya çalışıyorum. Tabii bunu yaparken de bununla ilgili herhangi bir maddi karşılık almıyorum. Maddi karşılık almadığım için benim maddi giderlerimi bir şekilde dünyada karşılamam lazım. Ne yapıyorum? İşe gidiyorum, ekstradan çalışmalar yapıyoruz vesaire. Bunu yaparken de ne oluyor? Bu sefer de ailem var. Ailemle ilgili yüksek lisans var. Yüksek lisansla ilgili diğer vakitlerde yani vaktimi kırpa kırpa en son bu içerikle ilgili sizlere destek verebilmek için ekstradan bir zaman oluşturuyorum. Eğer ki zaman oluşturamıyorsam oluşturmak için mücadele ediyorum. Ne oluyor? Gözler şişiyor. Ne oluyor? Artık bel ağrısı başlıyor. Ne oluyor? İşte okumak istediğin bir şeyleri okuyamıyorsun doğru düzgün. Ne oluyor? Yüksek lisansla ilgili doğru verim alamıyorsun. Çünkü onlarca kişi senden bir şey beklediğini hissediyorsun. Ben de sorumlu birisiyimdir. Birine söz verdiğim zaman onu tutmak için yani kendimizi rezil ederiz. Haliyle ne oluyor arkadaşlar? Bir mücadelenin vermiş olduğu hayattan kopukluk da olabiliyor. Yani şimdi burada son raddeye geldim artık. Ciddi manada yoğun çalışıyorum ve insanüstü emek vererek bu içerikleri oluşturmaya çalışıyorum. Şimdi bu içerikleri ben bu şekilde oluştururken ilgili arkadaşım bana hiç destek vermemesi, bakın maddi değil. Ya bu kanalı desteklemesi benim için ne sağlayacak biliyor musunuz? Motivasyonu sağlayacak. Ben şimdi gelen arkadaşların şunu demesinden artık gerçekten sıkıldım. Ya hocam nasıl olur da 18.000 kişisin ya da 15.000 kişisin, nasıl olur da 10.000 kişisin? Yakın tarihe kadar o kadardık çünkü. Şimdi bunu gören arkadaş bir şey mi var diye şüpheleniyor. Dolayısıyla kanal hak ettiği yerde değil demek ki. Kanal hak ettiği yerde değilden kastım abone sayısı değil arkadaşlar. Yani hedef kitleye erişememişiz biz. Hedef kitleye erişebilmek artık benden çıkıyor. Kanalın belirli bir potansiyeli olur ve buradaki insanlar bir nasıl diyeyim, bir konvansiyonel olarak burada hep beraber bir harekat başlar ve bu kanalın artık sayısal olarak büyümesini destekleyecek eylemlerde bulunur. Yani bu zorunlu mudur? Değildir. İşte zorunlu olmadığında eğer sen de bunu gönüllü olarak yapmıyorsan sonuç artık bir raddeye varıyor. Artık bizim kanalımızda da bu raddeye varmış olduk. Niye? Ben artık şöyle düşünüyorum. Hedef bir kitlemiz var. Tamam, bu kitle çok nadir oynuyor bende. Hani 18.000 olduk ama o 18.000 de o hedef kitlenin artık şeyinde büyüyor. Şimdi ben normalde bu kitleye erişmek istiyorum. Benim amacım büyük bir kitle. Bu kitlede ister ticaretimi yaparım, ister sadece yayın yaparım. Önemli değil. Bu kitleden istifade edecek olan herkes bu kanala erişebilsin. Bundan haberdar olsun. Benim için kafidir. 3 tane kişi de olsa istifade etmek istiyorsa istifadesini etsin. Ama arkadaşlar biz bu kitlede sınırlı kalalım. Rakiplerimiz olmasın. Yok şöyle yok böyle ya da ya ben izleyeceğim izleyeyim benim için gerisi çok önemli derseniz artık yani biz de bu yorgunluğu motive edecek farklı kaynaklar bulamayız. Bakın maddi değil, üzerine basa basa söylüyorum.
Ve yavaş yavaş artık bundan vazgeçmeye başlarız. Yani ben Object Oriented ile ilgili bu eğitim içeriğini yarın istesem çekmeye başlarım. Aynı kalitede sonuna kadar getiririm ve bunu maddi olarak binlerce kişiyi izleme kaygısı duymaksızın arkadaşlar 100 kişiye yıllık şu kadar fiyata sattım mı benim için yeter kardeşim derim. Yoluma bakarım. Bakın bunu yapma şansım var. Bunu yapma şansı diğerlerinin de var. Zaten yapanlar yapıyor. Bunu ben de yapmak isteyebilirdim. Ama istemiyorsam, eğer buradan bir motivasyon kaynağı istiyorsam ya bu ipin ucundan bir tarafından da vatandaşın tutması gerekiyor. Bunun kararındayım. Bunun kararındayım. Bu içerikleri ben çekmek istiyorum. Bu içeriklerle ilgili gerçekten parasal değeri ne olursa olsun bunları YouTube'da belirli camiaya, yani bu kitleye bunları sunup ya hocam Allah razı olsun sözlerini duymak istiyorum. Ya bunu yapabilmem için de şu kitleden çıkmam lazım. Artık açılmam lazım. Burada da sana ihtiyacım var. Çünkü ben bu videoyu senin için çekmiyorum. Senin gibiler için çekiyorum. Normalde ne vardır? Ya bizde eskiden vardı. Bir şeyden istifade ediyorsak arardık. Ya dostum bak böyle böyle. Sen de bir bunu dene. Ya da ben mesela atıyorum şu kitabı okuyorum. Matematik sanatı. Hemen matematikçi olan arkadaşa diyorum ya bu bak kitap sana hitap ediyor. Yani matematik sanatı hani belki kitap okumayı sevmiyor olabilirsin de ya arkadaş sana hitap ediyor. Belki bir tatmak istersin. Ben okuduktan sonra sana vereyim. Lan bizim jenerasyonda bu diyaloğu yapan 3-5 tane adam kalmışız demek. Benim yaşıtımdaki kimse adam gibi paylaşmıyor. Şimdi ben şunu diyemiyorum hala. Abone olun, yok şöyle yapın, yok paylaşın edin diyemiyorum ama artık sadede gelirsek eğer kanalda hedef koymam gerektiğini anladım. Ve bu hedeflerde ne izleyici sayısıyla alakalı ne de başka bir şeyle alakalı tek metriğim var. Abone sayısı. Bu abone sayısının da mümkün mertebe organik olması gerekiyor. Niye? Çünkü abone sayısı ne kadar artarsa doğrudan orantılı bir şekilde YouTube'da da bu videoların hedef kitleye eriştiğini göreceğiz arkadaşlar. Bana bu şu anda elimdeki veriler bunları söylüyor. Ha ben koymuş olduğum hedeflere vardıysam benim sözüm sözdür. Bu hedefler doğrultusunda sunduğum neyse, yani vaat ettiğim neyse onları yapacağım. Ama bundan sonra ne özel hayatımdan, ne efendime söyleyeyim ailemden, ne de işte uğraşlarımdan, özel uğraşlarımdan, işimden, gücümden ekstradan bu kanalda şu kitleye arkadaşlar sunacağım bir çabam olmayacak. Bunu söyleyeyim. Hedefler gerçekleşirse bundan sonra ben de devreye gireceğim. Severek gireceğim. Büyük motivasyonla gireceğim. Ciddi manada emeğini harcayarak gireceğim. 5 kuruş da beklemeyeceğim. Şimdi olayın şu boyutuna gelelim. Hocam 5 kuruş beklemiyorsun. Kanalda katıl diye bir buton var. Tabii ki de olacak. Yani para kazanmanın da bu kadar hesabını yapmaya gerek yok. Birkaç tane arkadaş bana yazmış. Ya hocam kanaldaki katıl butonları neyin nesidir diye. <laughs> Yani ne bekliyordunuz? Kanalda ne yapalım? Hayır kurumu mu zannediyorsunuz? Bakın her yerde diyorum. Gençay Yıldız bir hayır kurumu değil. Bunu bilin. Ben ticaret yapıyorum orada. Belki sen buna katılmadın ama katılan onlarca öğrencim var benim o ticarete. Onların üzerinden ben ekstradan zaten para kazandım. Bunu inkar etmiyorum. Katıl butonunda varsa paran, varsa gönlünden kopan oradan bana bir şeyler yatırabilirsin. O katıl butonundan gelenler de benim günlük hayattan, aylık hayattan bir şeylerimi Bir giderlerimi karşılıyor. Yani bunda fena bir şey yok. Bunu senden ben talep etmiyorum bak. Yani talep etmiyorum derken oraya koymak bir taleptir nihayetinde de şöyle söyleyeyim. Bunu senden sıcağı sıcağına ay lütfen katıla bas, yok şöyle yap, şu kadar para gönder falan diyen adam yok. Ama bunun olması da şöyle düşün. Senin babanın bile kardeşine karşılıksız bir şey yapacağını düşünüyorsan eğer bana katıldan bir şey verme, tamam? Bana katıldan bir şey verme. Madem o kadar erdemli bir soydan geliyorsun ki para kazanmak ya da bir şey yaparken karşılığında maddi bir şey almak erdemsizlik değil ama madem bunu o şekilde raddede yorumlayan arkadaşlarımız var, olayı o raddeye kadar getiriyorsunuz. O zaman bize gösterin nasıl oluyormuş bu iş. Tamam mı? Hadi beni geçtim. Bütün dünyaya gösterin bunu. Çünkü ben de beklemiyorum o kadar. Bunun dışında şey de söyleyeyim arkadaşlar. Ne diyecektim başka? Ha, ticari boyutlarımız olacak. Yeri gelecek YouTube kanalında falan hani ben şöyle ticari girişimlerde bulunuyorum. İsteyenler parası karşılığında gelsinler, buyursunlar, katılsınlar. Nihayetinde bu böyle bir zemin varsa elde bunu devlet de kullanır, bunu medya da kullanır, bunu herkes kullanır. Gençay da kullanacak tabii ki de. Bunda ekstradan bir şey olmayacak. Peki hocam bütün video eğitimlerini mi durduracaksın? Hayır tabii ki de. Aslında eğitimleri durdurmuyoruz. Bakın hedef belirliyoruz. Bu hedeflerde artık karar vatandaşa sahip. Daha doğrusu vatandaşındır yani karar. Bundan sonra beklediğimiz hedefe vatandaş gelirse, yani bundan sonra talebin olduğunu bana gösterirse ben arzı süreceğim piyasaya. Olay bundan sonra tam tersi ilişkiyle devam edecek. Yani dependency injection. Artık ben size değil siz bana bağlısınız. Öyle düşünün yani. Yok. Öyle olmuyor. Dependency injection. Bu ana kadar siz bana bağlıydınız. Artık ben size bağlıyım. Doğru. Tam tersi. Hedefi koyduk. Sen varırsan ben artık buraya bağlıyım ya, ben devreye gireceğim. Tamam mıyız? Ama bütün eğitim faaliyetlerini durdurmuyoruz. Entity Framework Core ve şu mini e-ticaret muhabbetini sonuna kadar getireceğim. Bundan şüpheniz olmasın. Tamam. Yani bunlarda devam edeceğiz. Artık ne kadar devam ederse. Entity Framework Core'la ilgili sürekli soruyorsunuz. Hocam bunun sonu nereye varacak bilmiyorum. Gittiği yere kadar. Ben onunla ilgili bir içerik oluşturdum da oturup ona bakmıyorum kaç tane video çıkacak diye. Aynı şekilde e-ticarette de gittiği yere kadar. Gene kalitemizden, gene benim eğitim ahlakımdan, felsefemden ödün vermeksizin yine yola devam edeceğim. Bundan şüpheniz olmasın. Ha 50 bin koymuşumdur kotayı. Gün gelir kafama eser bir şeyle ilgili içerik yayınlarım. Bir şeyle ilgili gene çalışmaya devam ederim. Yani illaki 50'ye gelmeden bir şey yayınlamayacağım. Bu iki Entity Framework Core ve mini e-ticaretin dışında bir şey yayınlamayacağım diye de and içmiyoruz nihayetinde ama genel anlamdaki durum, vaziyet bu. Bunları bilin istedim. Tamam mıyız? Şimdi genel anlamda şunu da söyleyeyim. Türkiye'de artık Kümülatif olarak neyi destekleyeceğimizi bilmemiz lazım. Yani bazı arkadaşlar yazıyor YouTube kanalında, özellikle dikkat ediyorum. Adam kıçını açan adama abone olmuş, bana abone olmuyor ama bana yorum yazıyor. Ben bunu istemiyorum. Yani bana da artık abone olman gerektiğinin farkına var. Çünkü bu şekilde kanalı destekleyip ihtiyacı olan diğer arkadaşlara da bu videoları eriştirmiş oluyorsun. Olayı böyle düşün. Tamam? Yani desteğinize ihtiyacım var ve bu destek sürecinde yapacağınız bütün hamlelerin artık bana da moral motivasyon kaynağı olarak geleceğini bilmenizi istiyorum arkadaşlar. Onun dışında bir şeyler daha söyleyecektim de unuttum. Yani uzun lafın kısası anlayacağınız bu. Son bir özet yapmam gerekirse. Bundan sonra varsa talep eğitim gelecek. Tamam mıyız? Varsa talep eğitim gelecek. Eğitimleri kestim. Kesin ticari amaçlı gelin buyurun yapın yapalım diye diyen yok. Talebiniz varsa, kanala rağbetiniz varsa ben eğitim çekmeye gönüllüyüm. Ama kimse yokken ya da belirli bir azınlığa kilitlenmişken sadece eğitimlerle onları besleyip dışarı kapalı bir şekilde kimsenin haberi olmayacak şekilde bir davranış sergilemek ya pek de doğru değil. Keza şu da var arkadaşlar. İzlenme oranlarımız düşük de değil. Şimdi o kadar adam izliyor. Bir tek yapman gereken abone olmak. Tamam, senden beklediğim bu. Abone ol ki kanal büyüsün. Kanal büyüdükçe yeni gelenlere hani bir motivasyon kaynağı olsun. Onu da geçtim, hiç duymayanlara bir şekilde duyurmuş olalım. Ne yazık ki bu açıklamayı yaptırmak zorunda bıraktınız. Yani bunu da söyleyeyim. Bunun altında herhangi bir şey aramanıza gerek yok. Tamam mıyız? Ondan sonra özetimizi yaptık. Başka söyleyeceğim bir şey var mı? Şöyle bir düşüneyim. Başka söyleyeceğimiz bir şey sanırım yok. Ha şunu da söyleyeyim. Baktık büyümüyor. Baktık tepki gördü. Çünkü bazı ekşiciler var biliyorsunuz ülkede. Her şeye böyle tepki gösterince kendini marjinal zanneden, bilmeden yorum yazan abuk subuk tipler var. Şimdi bunun da öyle olduğunu nereden biliyorum biliyor musunuz? Mesela girin ekşiye, C# yazın. C# ile ilgili yorumlara bakın. Anam adam döktürmüş de döktürmüş, döktürmüş. Hani zannedersin ki bu adam dünyaları biliyor. Şimdi yalan yanlış bir şeyler yazan adama tıklayın, bir de gündemle ilgili, dünya ile ilgili yazdıklarına bakın. Her şeyde eleştirel, aşağılayan falan filan tipler var, tamam mı? Bunlar boş adamlar. Bunların da diline düşme ihtimalimiz var mı? Var. Buradan bir sabote edilebiliriz. Hiç umurumda mı? Değil. Tabii ki de olabilir. Sıkıntı yok. Yani bunları da göze aldık bu noktaya geldiysek eğer. Şimdi en azından Tepki görürsek şunu düşünüyorum. Bundan sonra sevmediğimiz, heyecan alamayacağımız, motivasyon kaynağı olmayan herhangi bir mecrada faaliyette bulunmaktansa tüm eğitim içeriklerimizi ticari, tabii bugüne kadar çektiklerimiz YouTube'da kalır, onda sıkıntı yok. Ama olay o raddeye kadar gelirse 3 tane serserinin yapacağı eylemle bu kararı vermeyeceğiz tabii ki de. Bu artık toplumsal, kümülatif olarak ya hayır biz sadece tüketiriz ama hiçbir şey destek vermeyiz diyen bir kafa varsa her toplumda ben artık olayı komple ticari seviyeye getirebilirim. Tabii bunu da zaman belirleyecek arkadaşlar. Bu artık vatandaşın kararı diyelim. Bilginiz olsun. Tamam mıyız? Ne denir? Arz ederiz mi denir? Rica ederiz mi denir? Ne denirse artık. Tamam. Evet. Saygılarımı sunarım arkadaşlar. Umarım sonraki günlerde hayırlı ve güzel enerjilerle yeni içeriklere, yeni projelere başlarız umuduyla diyorum. Görüşmek üzere diyorum.